Ben basacağım düğmeyi. İşte Titan hastalıklı kamera adam garaj benim.
Titan hastalıklı hoparlör kafayla sizi yeneceğiz.
Hey, sen daha çok beklesin. Allah şu kağıdı.
Kiminle uğraştığından haberin bile yok zombi. Seni yiyeceğiz Titan hastalıklı hoparlör kafa.
Bizi kimse durduramayacak.
Garajımızı aç küçük zombi.
Açtım. Vay canına, bu araba çok güzel.
Bu nasıl bir araba be? Umarım benim arabam güzeldir. Oo, Bugatti Chiron.
Zombi baba, benzini fulle.
Benzin buradaymış. Ana şu arabanın içine bakın. Çok iyi.
Dikkatli kullan. O araba çok hızlıdır.
Merak etme Titan hastalıklı kamera adam. Çok dikkatli süreceğim. Kazanan ben olacağım.
Onlara ne kadar güçlü olduğumuzu göster.
Tozumu yutturacağım.
3, 2, 1, go! İşte yarış başladı. <laughs> Sen ne kadar yavaşsın la öyle.
Sen şimdi görürsün. Voo! Aa!
Aa, neden bana çarptın?
Asıl sen bana çarptın.
Hadi be oradan, yalancı seni. Hem çamurluğuma vuruyorsun hem de laf yapıyorsun.
Şimdi görürsün sen.
Ana geliyor valla. Şuradan şöyle geçelim. Oo!
Bu araba çok sersem.
<laughs> Öyle de arkamda bırakırım.
Geldim işte.
Ha, sen bana nasıl yetişirsin be?
Sen kimsin? Senin araba çok kötü.
Bugatti'ye kötü dedi. Oo, bu eşitliği bozacağım. Çekilsene be önümden.
İtmesene.
Oo, şimdi sana gösteririm ben. Yürü git şu duvara.
Aa!
Ben kazandım.
Sen yiyicisin.
Seni hakkımla yendim. Bitiş çizgisine ilk ben vardım.
Küçük zombi.
Özür dilerim, beni ittirdi. Yoksa kazanırdım.
Sana güveneceğimi biliyordum zombi baba.
Sana söyledim hastalıklı kamera adam. Onlar benim için çerez.
Seni cips gibi yiyeceğim.
Durum 1-0.
Küçük zombi, başka bir yenilgi olmayacak.
Kazanacağım. Umarım güzel bir araba koymuşsundur. O ne lan? Bu bir motosiklet.
O motor özelleştirilebilir. Yeni nesil motoru tak.
Bir bakalım ne varmış. Oo, imaj motor mu? Bunun montajı ne zormuş be. Elimi ağrıdı. Bir de şuna renk vereyim işte, çok güzel oldu.
Zombi baba neyi bekliyorsun? Hiç düşünüyordum. Bu ne la? O bir ATV.
Görebiliyorum. Ben bu ATV ile onu nasıl yeneyim? Bu ne la?
Vun vun.
Ne yapıyorsun be?
Seni yiyeceğim.
Sen kurt musun da beni yiyeceksin? Bir git bejine. Hı. Ana burada motor falan çıktı. Şu eski külüstür motorla tekerleği bir değiştirelim. Yeni motor tam böylesi iyi oldu. Şöyle de bir renge boyadım. Ana benzini koyalım.
Hadi zombi baba, onlara titan hastalıklı kamera adamın gerçek gücünü göster.
Merak etmeyin, bu ATV ile mahvedeceğim seni.
Küçük zombi yenilirsen seni virüsü hapise kapatırım.
Yenilmeyeceğim.
Bence de yenilmemelisin oğlum. He, o ne la?
Kazanan ben olacağım.
Ama sen önden başladın. Ah, bu ne la, bu ATV niye dönmüyor la?
Virüs hapishaneye dönmeyeceğim.
Bu ne la, bu nasıl bir ATV? <laughs> Gitmiyor.
Kazanan benim ben.
Hayır. <laughs> Eğer kaybedersem Titan hastalıklı kameralarıma nasıl bakarım ben?
Nasıl geçersin beni?
O ne la? O nasıl bir motor öyle zikzaklı gidiyor? Allah, bu çimende gitmiyormuş.
Çekil lan önümden izlek.
Hey, sen bana mı ezik dedin? Hadi oradan. Seni gidi külüstür. Hey. Bu koku ne la? Hey. ATV'me bir şey oluyor.
Hadi görüşürüz.
Hey. Kas kesildi. Lan seni külüstür şey, çalışsana.
Ne oldu la?
ATV'm çalışmıyor. Neyse ben de yürüyerek koşa koşa bitiririm.
Hadi koş bakalım ne kadar koşabileceksin.
Ne yapıyorsun la? Adam bir de beni daha içiyor. Yürü la.
Zombi baba ne yapıyorsun?
Senin ATV'n bozuk çıktı. Yürüyerek bitirmeye çalışıyorum.
Hadi oradan.
Aa! Aa! <laughs> Çok az kalmıştı.
Senin kazanmana izin verir miyim la?
Aferin sana küçük zombi. Gözüme girdin. Senin için çok güzel bir araç hazırladım.
Çok merak ettim şimdi, acaba ne var? Bomboş.
Yukarı çık.
Oğlum bunlar bence seni kandırıyor. Hiç yukarı çıkma.
Hadi be oradan.
Ana yemedi la, kandıracaktım onu.
Oo, helikopter süreceğim.
Dikkat et, o helikopter çok hızlı. Seni zombi baba.
Buyur, seni anlayamadım.
Açsana garajı.
Tamam be, açıyorum, kafanın arkasında bir şey var. Bu ne la, boş.
Yukarı çık.
Oo, Oo, çok güzel.
Dikkatli kullan küçük zombi.
Seni duyamıyorum.
Lan bu helikopter bayağı iyiymiş. Birazcık dikkatli kullanmam gerekiyor anlaşılan. İşte böyle.
O neler, senin helikopterin benimkinden daha güzelmiş.
Tabii seninkinden daha güzel olacak. Hadi çalıştır. 3, 2, 1, başladı.
Seni yeneceğim.
Bunun olmasına izin vermeyeceğim. Şuradan şöyle dönelim. Oo. Ah, ne yapıyorsun be? Bana çarpacaktı seni akıllı.
Tam arkandayım.
Gelme lan gelme. Anda vallahi onu kandırdım.
Beni kandıramazsın.
Nereye gidiyorum be? <laughs> Keriz aşağı düştü. Beni durduramayacaksın oğlum. Neredesin? Ana görünürde yok diyecektim. Ana tam arkamdaymış.
Geliyorum. İşte.
Aa, tam önümde. Oo, hızlanmalıyım.
Yürü la.
Aa, helikopterini pervanesini bana yaklaştırma.
Seni yeneceğim.
Bunun olmasına izin vermem. Hayır, o kazanıyor. Hayır.
İşte bu kadar.
<laughs>
O ne lan, sen helikopter ehliyetini kasaptan mı aldın?
Aferin sana küçük zombi. Beni şaşırttın.
Kazanacağımı söyledim.
Zombi baba, sana verdiğim emekler yazıklar olsun.
Hastalıklı kamera adam açıklayabilirim.
Açıklanacak bir şey yok. Kaybettin.
Daha hala şansım var.
O şansı sana tanımayacağım. Çünkü Titan Topalokova kazanacak. Ha, bu kim la?
Küçük zombi, ben desteğe geldim.
Hoş geldin. Hı, bu nasıl bir araba? La bu araba değil ki, bu Titan Topalo kafa.
Onu süreceksin.
Buna nasıl biniliyor ki?
Ultimate G-Man, seninle karşılaşacağımı doğrusu hiç düşünmemiştim.
Yardım için buradayım. Garajı aç.
Umarım düzgün bir şey getirmişsindir. Lan bu titan hastalıklı kamera adam.
Ne düşündüğünü biliyorum.
Sen benim arabamı çalmışsın.
Senin araban ne ki? Ana bununki hastalıklı hoparlör ama benimkisi hastalıklı kamera adam.
Hırsız.
Ne hırsızı be, sanki ben mi koydum?
Bunun sürüşü nasıl bir şeyle böyle ana çekici bir koltuğu gidebiliyorum.
Seni yeneceğim. O çekiç senin için hiçbir şey.
Bize zafer getir.
Kazanan ben olacağım.
Zombi baba son şans.
Pişman olmayacaksın.
3, 2, 1, go.
Oo, çekil bakalım önümden.
Ah, sen uçabiliyor musun la?
Tabii ki de uçabiliyorum. <laughs> Ben hastalıklı kamera adamım.
Ah!
Ha, sen nasıl uçtun la?
Ben aslında böyle kafayım.
Benim sözlerimi bana kullanma. Seni durduracağım.
Beni kimse durduramaz.
Oo, gel buraya.
Yol yakınken pes et.
Asla yenilen sen olacaksın.
Şimdi sana çakmayı gösteririm.
Gel buraya.
Çok az kaldı, hayır.
Gel dedim sana, kaybeden sen olacaksın.
Ben kaybetmeyeceğim. İşte.
Hayır.
Ben kazandım.
Sen beni nasıl yenebilirsin?
Güçsüz olan sendin.
Titan hastalıklı kamera adam, ben elimden geleni yaptım.
Hastalıklı kamera adamlarım, alın şunu. Aferin sana çocuğum, al bunu.
Teşekkür ederim.
Gel bakalım zombi baba.
Sana verilen sürenin sonuna geldik.
Ne yapıyorsunuz be? Gelmeyin, ben elimden geleni yaptım.
Sen sadece yüz karasısın.
Babamı rahat bırakın.
Oğlum bir şey yap.
Geri çekilin.
Ne yapıyorsun lan? Aa!
Kimse babamı alamaz.
Yarışı sen hakkınla kazandın. Evet arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla. Sağ sola çıkan videolara tıkla tıkla. Tıklayıp izle. Hoşça kal. Bay bay.